Merhaba arkadaşlar. Ben öncelikle Hüseyin Sarıboğa. <laughs> Bugün sizlere insan bilgisayar etkileşimi, kullanılabilirlik, kullanıcı temelli testleri anlatacağız. Mustafa Haki Taşcı arkadaşımızla. İlk olarak bir saniye slide geçtim. Ha. İlk olarak kullanılabilirlik nedir? Kullanılabilirlik bir ürünün veya hizmetin kullanıcılar tarafından belirlenen amaçlar doğrultusunda ne kadar etkili, verimli ve memnun edici şekilde kullanılabildiğini ifade eder Nielsen'e göre. ISO'ya göre bir uygulamanın kullanılabilirliği, kullanıcıların belirli görevleri belirli bir bağlamda etkili, verimli ve memnuniyet ile yerine getirmelerine denir. Kullanılabilirliği 3 başlık altında inceleyeceğiz. İlk olarak etkililik. Etkililik nedir? Kullanıcıların uygulamayı kullanarak istedikleri işi yapabilme becerisi. Örnek olarak ama bir web sitesindeki bilgiye erişmekse amaç, etkililik kullanıcının doğru bilgiye bulma başarısıdır. İkinci olarak verimlilik. Verimlilik, belirlenen işi yapmak için kullanılan diğer kaynaklar, zaman, maliyet, verimlilik ölçümüyle değerlendirilir. Örnek olarak bir web sitesinin kullanımı, verimlilik kullanımında verimlilik bir görevi tamamlamak için geçen zaman ya da izlenen yoldur. Mesela bir ziraat uygulamasını düşünün. Bankadan birine para havalesi yapmanız gerekiyor. Buradaki verimlilik sizin en kısa sürede diğer kişiye havale yapabilme süresidir. Üçüncü olarak memnuniyet. Burada kullanıcıların tamam bir uygulama hem etkili hem de verimli olabilir ama kullanıcıların memnuniyetini sağlamıyorsa uygulama trendlerde kalmıyor genelde. Kullanılabilirlik neden önemlidir? Kullanılabilirlik, ürün veya hizmetin kullanıcılar tarafından kolay ve verimli kullanılmasını sağlar. Kullanıcı memnuniyetini artırır ve ürünün başarısını destekler. İyi bir kullanılabilirlik hedeflere hızlı ve sorunsuz ulaşmayı sağlar ve zaman ve çaba kaybını önler. Mesela arabada bazen mesaj atmamız gerekiyor arabayı kullanırken. Burada kullanılabilirliği düşük bir uygulama olduğu zaman mesela klavyesi küçük, araba sürerken mesaj atamıyoruz, zorlanıyoruz ve bir sürü çaba göstermemiz gerekiyor. Burada ISO 9241'e göre kullanılabilirlik şeması var. Kullanıcının istediği hedefi 3 modelde yaklaşıyor. Etkililik, verimlilik, memnuniyet açısından. Kullanılabilirlik seviyesi etkililik, verimlilik ve memnuniyet ile ölçülüyor. Burayı da geçelim. Kullanılabilirlik testi nedir? En basit tanımıyla kullanılabilirlik testi bir ürünün hedef kitlesi tarafından denenerek test edilip kullanılabilirliğini ölçer. Kullanım kolaylığı, ne kadar kısa sürede amacına ulaştığı, hangi verilere toplanır? Hedef, görevlerin etkin bir şekilde tamamlanıp tamamlanmadığını anlamak. Yöntem, laboratuvar ortamında ya da çevrimiçi platformlarda testler yapılabilir. Online ortamda bir sürü kullanıcıyla test de yapılabilir veya laboratuvar ortamında 10-15 kişilik kullanıcılarla da testler yapılabilir. Kullanılabilirlik testleri iki aşamaya oluşur. İlk olarak birinci aşaması kullanılabilirlik test türleri süreç içinde olabilir veya süreç sonunda olabilir. Kullanılabilirlik test yaklaşımları ise tasarım rehberleri temelli olabilir, uzman temelli olabilir, kullanıcı temelli ve model temelli olabilir. Kullanılabilirlik testi planlaması için hangi teknolojileri kullanacağız? Hangi verileri kimden toplayacağız? Bu veriler sana ne söyleyecek? Hangi veri toplama metotlarını başvuracaksınız? Test sonuçlarını elde etmek için ne kadar zaman alınacak? Tasarımcılara ne tür bir geri dönüt verilecek? Bu planın avantajları, dezavantajları gibi kullanılabilirlik testleri planlanıyor. Kullanılabilirlik testi süreçleri ilk olarak testin planlanması, test ortamının hazırlanması ve katılımcıların ayarlanması, testi yürütme ve verileri analiz etme. Kullanılabilirlik testleri <clears throat> laboratuvar ortamında ise genelde moderatör eşliğinde oluyor. Moderatör belirli katılımcıya görevler veriyor ve katılımcıya bu görevleri yapma istediği zaman bırakabilir. Yani yapması, bitirmesi zorunlu değildir. Bu katılımcının da her tepkisini not altına alıyor ve video kaydına da alınabilir. Kriterler: ilk olarak kullanıcı analizi yapılıyor. Personalar oluşturuyor. Personaya geleceğim birazdan. Görevlerin analizi yapıyor ve bağlam analizi yapılıyor. Persona bir kullanıcı grubunun ihtiyaçlarını, davranışlarını ve hedeflerini temsil eden kurgusal karakterlerdir. Mesela bir tane Elon iş adamı gibi kişilerin ortak özelliklerini sağlayan belirli bir şablon oluşturuluyor. Hangi müşteriye, hangi Ne tür bir kullanıcıyı, ürününüz ne tür bir kullanıcıya hitap ediyorsa o tür bir kullanıcıdan bir şablon oluşturuluyor. Kaç kullanıcıyla test yapılacak? Nielsen'e göre bu 5 kişiyle etkililik, verimlilik ve memnuniyet 5 kişiyle değerlendirdiği zaman genel olarak bütün sorunları tespit ettiğini söylüyor. %75'i ortaya çıkartılabilir diyor. Ama Faulkner'e göre bu sayı gittikçe en az 20 kullanıcı %95 oranında bir hataların bulunmasını sağlıyor. Görev analizi. Burada kullanıcıya verdiğimiz görevler de önemli. İlk olarak mesela bir banka hesabından borcunuzu ödemek istediğinizde ilk olarak kart işlemlerinden borç ödemeyi seçiyorsunuz. Sonra hesap seçimi ekranı, ödeme ekranı, gerekli veri girişi gibi işlemler gerektiriyor. Burada görev analizleri de önemli. Mesela kolay bir görev analizi sistemden çıkış yapmak gibi olabilir OBS'den. Buradan sonrasını Mustafa Haki arkadaşımıza devrediyorum.
Merhaba öncelikle. Buradan sonrasını ben devralıyorum. Sunumu buraya kadar getirdiği için Hüseyin kardeşimize teşekkür ederim. Burada laboratuvar nerede yapılacak? Laboratuvar ortamında mı? Yoksa online ortamda mı? Eğer laboratuvar ortamında yapacaksak iki farklı oda oluyor. Bir odada katılımcı ve bunu başında duran moderatör oluyor. Diğer taraftan gözlemciler katılımcının göz hareketlerini takip ediyor ve aynı zamanda moderatörün yönlendirmesiyle nasıl rapor edileceğimizi öğreniyoruz. Online ortamda olursa eğer bunun bir avantajı daha fazla katılımcıya ulaşabiliyoruz ve aynı zamanda maliyet açısından daha faydalı oluyor. Bu tarafta da hangi teknolojileri kullanabiliriz? Göz hareketlerinin takibi konusunda bize şöyle veriler veriyor. Kullanıcılar nereye ne kadar daha fazla odaklanırsa bunun ilgi çekiciliği hakkında objektif bir veri elde etmiş oluyoruz. Tabii burada mouse hareketleri, tıklama hareketleri ve kullanıcının, yani tasarımın genel olarak kullanıcıyı nereye ittiğini görüyoruz. Göz hareketlerinin takibinde kullanıcının nereye ne kadar süre içinde objektif ve nicel veri sağlıyor bize. Bilgi arama davranışlarını öğreniyoruz. En fazla odaklanan noktaları keşfettiğimiz zaman da tasarım hakkında daha fazla bilgiye sahip olmuş oluyoruz. Burada aynı şekilde yine mouse'un tıklama haritası var. Ne taraf daha fazla ilgi çekmiş, site, daha doğrusu tasarım ilk tıklamalarda bizi nereye daha çok yönlendirmiş, bunun hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Burada da Yine rapor edilen veriler var. Bunun çıktısı bize ne olacak? Bunun çıktısı kullanıcı görevleri ve etkileşimleri hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Aynı zamanda bu senaryoların kararında temel etki unsurlarını oluşturuyor. Bu etkililik, verimlilik ve memnuniyet açısından bize nicel veri sağlamış oluyor. Hedeflerimiz bu şunlar olmalıdır. Kullanıcının testi bağımsız olarak tamamlayıp tamamlamadığına dikkat ediniz. Tasarımın ne kadar iyi çalıştığını iyi görmek için kullanıcılar görevleri tamamlamaya çalışırken performanslarını ve zihinsel durumlarını değerlendirin. Kullanıcıların onu kullanmaktan daha çok keyif aldığını, ne taraf daha çok ilgi çekici, ne taraf değil, bunları gözlemleyebiliriz. Burada da kullanılabilirlik testine geçiyoruz. Kullanılabilirlik testinde Kürşat Çağatay hocamızın direkt bir testini göstermişti bize, kendi yaptığı testini. Biz de bu tarafta bunu sadece anlatmakla yetineceğiz. Bu bölümde öğreneceğimiz şeyler kullanıcıların ürünleri nasıl kullandıklarını anlamanın önemi, kullanılabilirlik testi, etkinlik, verimlilik ve memnuniyet ölçümleri nasıl yapılacağı. Burada kullanılabilirlik testi aslında dört temel basamaktan oluşuyor. Bu protokol, sesli düşünme, etkinlik. Bunun içinde aynı şekilde memnuniyet ölçümü de var. Zaten en sonunda kullanılabilirlik testinden sonra memnuniyet testi de yapılıyor. Aynı zamanda rapor etmiyor. Öncelikle kullanıcı grupları seçilir. Hedef kitlemizi belirliyoruz. Örneğin çocuk oyunları yapıyorsak daha düşük bir yaş kitlesi veya bunu kullanacak kişiler daha yaşlıysa daha farklı bir yaş grubu. Teknoloji deneyimi aynı şekilde kime hitap ettiğimize göre değişiyor. Burada hedef kitlemizi seçmemiz çok önemli. Kullanıcı grubunu neden seçmemiz önemlidir? Çünkü mesela bir kütüphanenin web sitesine bizim erişmemiz herhangi köyde birinin erişmesinden daha kolay olduğu için oradakiler test yapılmaz, bize yapılır. Test sürecine giriş, katılımcıları karşılıyoruz öncelikle. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. Testin amacını teker teker açıklıyoruz. Sonradan test edeceğimiz ürünü açıklıyoruz. Burada tabii ürün olarak bir örnek olarak mesela OBS sistemi verilebilir. Biz öncelikle kullanıcıya şunları belirtiyoruz. Bu oturum ürünü geliştirmek için yapılan bir testtir. Sizin değil ürünün yeteneklerini test ediyoruz dememiz lazım. Ardından test sürecine geçiyoruz. Talimatlar katılımcıya anlatılıyor teker teker. Talimatları eşliğinde kullanıcı tek tek bu testleri yapıyor. Bunlar yapılırken kullanıcıdan sesli düşünmelerini istiyoruz. Çünkü sesli düşünme örneği de şu şekilde. İşte buradan geliyorum, şuna basıyorum. Ardından şunu arıyorum. Burada bir tuş varmış gibi bunları belirtmeleri isteniyor. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar katılımcılar kendilerini rahat hissetmelidir. Yardım sınırlı ancak gerektiğinde destek sağlanabilir. Test ortamı sessiz ve dikkat dağıtıcı olmamalı.
Burada hangi tür veriler alacağız? Nicel veri olarak yapılan hata sayısı ve görev tamamlama süresi. Burada en önemli detaylardan biri görevi tamamlama süresi. Bu bize kullanılabilirlik hakkında çok büyük bir veri sağlıyor. Yapılan hata sayısı da aynı şekilde yine kullanılabilirlikle alakalı. Nitel veri olarak da kullanıcı yorumları, ses düşme sırasında elde edilen içgörüler. Burada tasarımımızın kullanıcıyı doğru yönlendiriyor mu, yönlendirmiyor mu bu konu hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Burada bizim gözlem kağıdımız var. Bu tarafta burada önem dereceleri, burada kategorileri, işte navigasyon, sayfa yapısı, işte filtreleme, kampanya gibi. Bu tarafta da ortalaması yazılıyor. Şimdi her deneyimizin tek tek bunu görevleri geçmiş mi, geçememiş mi, ne kadar sürede geçmiş, işte bunları ölçüyoruz. Ve aynı zamanda kaydedilen hangi videonun olduğunu burada belirtmiş oluyoruz. Verilerin analizi nasıl yapılıyor? Nicel veriler için istatistiksel analiz kullanılıyor. Nitel veriler için de tematik analiz. Yani bunu beyin fırtınası yöntemiyle daha çok yapıyorlar. Bulgular nasıl sunulur? Nicel veriler kullanıcıların görev tamamlama oranları ve hata analizlerinden elde ediliyor. Nitel veriler ise kullanıcı deneyimlerini özetleyen yorumlar ve örnekler tarzında ilerliyor. Bulgularımızı bu şekilde rapor ediyoruz. Burada öne çıkan problemlerimiz ortak temalar, kritik sorunlar ile tespit edilir. Çözüm önerileri geliştirilir. Özet olarak sonuçlarımızda bize işte bu ürün X kullanıcı X, ürünümüzün adı X, kullanıcıların %70 tarafından ek bir eğitim gerektirmeksizin kullanılabilir. Buradaki önerilerimizde kullanıcının geri bildirimlerine dayalı değişik önerileri sunuyoruz. Ürünün kullanıcı deneyimini arttırmak için tasarım geliştirme önerilerinde bulunuyoruz. Katılımcılara katkılarından dolayı teşekkür edeceğiz bu aşamada. Sonrasında da test sonuçlarını proje ekibiyle paylaşıp uygulanabilir değişiklikler üzerinde çalışacağız. Ve testimizde bir sonraki aşama olan farklı bir deneyimizin karşısına geçmemiz olacak. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim sunumumuz bu kadardı.